Abonelerim arasında çok fazla evli var mıdır acaba ya? Neden soruyorsun ki? Bence çok fazla yoktur ya. Ne de olsa çoğu genç insan. Peki kaç izleyicimiz var acaba erkek? Bilmiyorum valla. Çok fazla evli yok. Çok genç abonem var. İlk buluşmayla ilgili bir video çekeyim ben ya. İlk buluşma önemli ne de olsa. Merhaba, videoma hoş geldiniz. İlk buluşma gerçekten önemli biliyorsunuz. Gideceksiniz, o masaya oturduğunuzda nasıl davranacaksınız? O masaya oturmadan önce, yani buluşmadan önce neler yapacaksınız? Onları anlatacağım. Ama videonun altına yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın, olur mu? Birinci madde, yıkanmayın. Şaka şaka yıkanın tabii ki. İyice temiz olmanız gerekiyor. Kötü kokarsanız sıkıntı. Kızcağız hemen kalkar gider ya da o gecenin sonu bir türlü gelmez. Ne haber, nasılsın?
Aa, iyi sen?
Teşekkürler ya. Oh. Hava da sıcakmış. Ne oldu ya? Ne oldu?
Bir an kötü bir koku geldi de.
Allah Allah. Nereden geldi acaba?
Denizden herhalde ya.
Buluşmadan önce şınav çekin. Evet, bildiğiniz şınav. Hop hop. Neden mi? Çünkü kaslarınız çalışacak, göğsünüz şişecek. Laf aramızda kızlar sever böyle dik duran, biraz güçlü, yapılı insanları ama çok da Arnold Schwarzenegger olun demiyorum canım. Anam kim kaldırdı kafamı? Al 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 fotoyu al yayından, al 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 al. Pantolon giyin. Gerçekten. Şortla gidilir mi ilk buluşmaya? Belki yeni nesil gidiyordur ama inanın bana ilk buluşma için pantolonu tercih edin. Pantolonsuz durum bu, pantolonlu da bu. Aradaki fark ortada. Ne olursa olsun ama ne olursa olsun sakın masada eski kız arkadaşlarınızdan bahsetmeyin. Hatta normal sevgiliniz olmayan kızlardan da bahsetmeyin. Annenizden bahsedebilirsiniz ama ondan da çok bahsetmeyin. Ya işte burada da çok güzel carpaccio yapıyorlar. Filiz vardı, o Filiz çok severdi carpaccio'yu ya. Valla. Ya Aysun da carpaccio'yu fazla sevmezdi aslında. Aysun da buranın tostu güzel. Tostu onu seviyordu. Annemle de sanki böyle bir şey olmuştu ya. Burada gelmiştik. Neymişti annem benim ya? Allah Allah.
Bence bak ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Annenle gel sen buraya canım.
Aa, ama nereye ya?
Annen. Evet.
Görüşmeye gitmeden önce, yani ilk buluşmadan önce aynada antrenman yapın. Neler söyleyeceğinizi önce kendinize söyleyin. Belki kızın karşısında saçmalarsınız falan. Şimdiden önleminizi alın. Ne haber, nasılsın ya? İyi ya, sağ ol. Teşekkür ederim geldiğin için. Hadi nerede oturalım? Şurada bir kahve içelim. Olur mu? Tamam. Bu arada saçları çok güzel olmuş ya. Hı? En son gördüğümde böyle değildi saçların. Böyle miydi? Gerçekten mi? Hiç mi değişmedi? Sert erkek imajı gösteriyor olabilirsiniz karşınızdaki hanımefendiye. Ya da belki de gerçekten sert erkeksinizdir. Ama ilk buluşmada yumuşak yüzünüzü de gösterin. Kedi medi bulun etraftan, onu sevin. Kadınlar buna bayılır.
Arkadaşlarından bahsettiği zaman resim göstermek mi istiyor? Tamam, hemen göster deyin ve onu ön plana çıkartan yorumlar yapın. Aa, ne kadar eğlenceli arkadaşlarım var. Gerçekten çok iyi anlaşıyor gibisiniz. Sen ne kadar eğlenceli birisin ya. Gerçekten komik bir kızsın. Evet, harika harika. Bunları yapın. Sakın bunu yapmayın. Geçenlerde arkadaşlarınla fotoğraflarını gördüm ya. Çok eğleniyor gibiydiniz.
Aa evet. Bir sürü arkadaşımla Çengelköy'e gitmiştik. Onu diyorsun herhalde.
Göstersene, nerede onlar?
Dur bir dakika. Bunları diyorsun.
Hepsinin arası. Evet evet, hepsinin arasında ayrı gözüküyorsun ya.
Aa, aa.
Şu esmer olan kim ya?
<laughs>
Onu tanıyor yani, adı ne onun? Onu da getirsene bir dahaki.
Arkadaşım.
Ha, onu şeymiş, o da şeymiş yani. Ona da bir şey yaptım, tanır.
Ya pes artık. Yok yani. Gerçekten pes. Benle buluşmaya gelip pes.
Ama yani burçlar gerçekten önemli. Sadece 12 tane var. Hepsini sular seller gibi ezberleyin. Ya da en azından Facebook'una falan bakın, doğum gününe bakın. Onu araştırın, onun burcunu öğrenin. Kendi burcunuzla onu ilişkilendirin. Ya ben kovayım mesela. Akrep Rana Hanım. Kovayla akrep çok iyi anlaşırmış ya falan değil. Burcun ne?
Koç.
Aa, aslanla koç çok iyi anlaşır biliyorsun değil mi?
Gerçekten mi?
Vallahi gerçekten.
Aa bilmiyordum.
Ya burçlara çok ilgim var.
Gerçekten.
Hatta ver bir yıldız haritana bakayım elinden.
Elimle.
Ha.
Ah.
Ama ya senin ömür çizgin çok kısa ya. Bu ilk buluşma ama bunun ikincisi olmaz. Ben sana söyleyeyim, ikinci zor, görüşemeyiz biz.
Ya. Ya bir yürü git ya. Ya bir yürü git ya.
Ama yani ne yemeyi ne içmeyi sevdiğini ilk buluşmada hemen öğrenin. Aklınızda tutamazsanız not alın. Çünkü bundan sonraki buluşmalarda işinize yarayacak bu bilgi.
Ben şimdi frappe istiyorum. Ama içinde hem muz hem çikolata hem çilek olacak. Çilekler ve çikolatalar birbirine karışmasın. Muzla çilek karışabilir. Soğuk olsun. Buzları iyice çırpın ve kırılsın yani. Ben o buz tadını almak istemiyorum. Bu.
Ben bir kola alayım ya. Sakın ha, sakın ne yaparsanız yapın cüzdanınızı evde unutmayın. Telefonunuzu unutabilirsiniz. Anahtarı unutabilirsiniz. Ama cüzdanı sakın unutmayın. Rezil olursunuz. Burası Almanya değil, unutmayın. Ya benim yanımda cüzdan yok ya.
Nasıl?
Vallahi unutmuşum cüzdanı.
Bende de nakit yok. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ha?
Ve çok önemli bir durum. Size çizerek anlatacağım. İlk buluşmada gözlerinizin nereye kaydığına dikkat etmeniz gerekiyor. Diyelim burada yengemiz var. Burada da siz varsınız.
Bakışlarınızın şu hizada olması gerekiyor bakın. Anladınız değil mi? Yani boynun biraz altı, daha fazla değil. Şartlar çok zor olabilir. Mesela şöyle de olabilir şartlar. Ama yine de bu hiza hiç kaymayacak. Kayarsa vallahi damga yersiniz. Video bitti. Buraya tıklayabilirsiniz. Sabahları nasıl uyanırsınız videosunu izlemek için. Ama herkesin evinde board yoktur tabi. Size şuraya bir yere tıklayın. O videoyu da izleyin. Başka fikirleriniz varsa bu video ile ilgili de yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.